Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar herkese. Bugün günlerden Perşembe. Şöyle bir kahvaltı hazırladım. Şöyle bir kahvaltı hazırladım. Kepekli ekmekten tost yaptım. Bakın Mustafa'ya. Ondan sonra çay demledim. Ne yeşilliğimiz kaldı ne domates salatalığımız. Tamamdır, şunu vereyim. Bugün sebze alışverişi yapacağım. Meyvemiz var da sebzemiz yok. O yüzden al annem, kahvaltımız bugün böyle. Çayla tost yeter zaten. Şunun tostu çok güzel oluyor. Kepekli ekmek. Denemediyseniz bir deneyin. Çok güzel böyle bir tostu oluyor. Şimdi bize afiyet olsun. Emir kreşe gittikten sonra evleri toparlayıp biz de bir pazara çıkacağız. Annemle buluşacağız orada. Alışverişimizi yapacağız. Anne şu çantama bak.
Ben bakayım. Şunlar da diyorum şeye çerezliğe güzel oluyor.
He. Yeni fincanlar mı gelmiş? Fincanlara. 20 litreli. 20 mi o?
20 abla bak.
Heh, ne kadar fiyat vereyim? Ben onu 100'e aldıydım.
20 lira versen yeter ya.
Tamam.
Al abla.
Şunu.
Ay harika.
Takımı kaç?
Şöyle var.
He, şunun takımı kaç?
250. Onun tabağı var 300 lira.
Çok. İşte anne bak. Altılı yemek tabağı diyor.
He. Hepsi çok güzel.
O 200 lira abla.
Fincan mı?
Cam fincan. Cam fincanın 300 var istersen.
Şu tahtalar pek iyi. Pek iyi börek yapmıyor.
Hı.
Ana yumurta.
Satıyorsun yumurtayı.
Birisi bıraktı gitti emanet. Koy yumurtası.
Aa, küçük küçük. Köy yumurtamız da vardı.
Var var.
Bunlardan neyim yarın bana lazım olur. Yeni evde.
Bak şu fincanlar güzel bak kaliteli.
Güzel de.
Kaç lira?
Ne kadar böyle seti?
650.
650 tamam. İzleyicilerimiz.
Var 300'e var, 350'ye var, 400'e var.
Mustafa'ya simit aldık. Dönüyor. Hadi gidelim. Annem süremiyor. Annem el arabasını sürüyor, bebek arabasını süremiyor.
Annen zamanında görmedi ya ondan.
Annem zamanında görmemiş ondanmış arkadaşlar. Olur öyle vakalar. Bak saçlar gelmeye başlamış anne. Anne şundan ne? Bekmez değil.
Pekmezliyim.
Ana kocaman diyorum ben de. He. Bunların da işte içini yıkayamıyorsun anne.
Hı hı.
İçinde yoğsul kalıyor.
Hı, ne de olsa yonsullanıyor ya.
En iyisi sürahi cam.
Hı hı.
En iyisi cam sürahi.
Vallahi kurtarsa verir.
Çok güzel.
Doğru söylüyorsun abla.
Ne kadar yelekler?
300 lira abla.
Hay bak küçüklere de çıkmış İrem.
El örmesi mi?
Yok makine.
Makine.
Şu rengi de iyiymiş böyle anne.
Hı hı. Güzel.
Yeşil var. Ceviz kahverengi gibi aynı.
Bak şu daha pufidik pufidik.
Evet.
Şallar var.
Hı hı.
Şu tokalar değil mi el örmesi?
Aynen hanım yapıyor onları.
Ne güzel bak hele anne. İnsan takmaya kıyamaz şunları.
Hı.
Bozulacak.
Çift çift yapıyor, iki tane iki tane.
Hı.
Patikler de el örgüsü.
Yok onlar örgüsü değil, makine.
Ha.
Güzelmiş.
Anneymiş.
Hadi hemen geliyor.
Bir şey alacak mıydın anne? İkra kitap mitap diyordu.
Hem geçtik mi orayı?
He ya. Dönüşte kalan.
Gel dönelim.
Dönelim mi?
Ona göre paramı harcarım. Bak hele nasıl hafif gezerim.
Gel o zaman. Aman ona göre. Kızımız olsa da alsak, kız yok.
Ayla.
Kız yok. Artık Kadir'in çocuklara umut.
Ne bileyim.
<laughs>
Gel değişelim derim. Şeyime göre alırım.
Gel hadi. Allah'ım şunlara bak. 21 bebek, bebek sporu.
Şunları.
Havada güneş yok. Dönelim gel de kitabı al.
Hey gel kitabı.
Mustafa yiyor. Adam hiç tamam ana simit alındı ya.
Bu hayaletimiz miydi?
Evet. Arkadaşlar şu fincanların güzelliğine bakar mısınız? Hele şuna. Antika.
Bak çekiyor.
Anne takım ne seninkine uyar bak. He?
Tam işte.
Bu da tatlı tabağı bak hele nasıl güzel. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane hem de. Çok abi bir bakar mısın?
Buyur abla.
Şunların takımı ne kadar hep tatlı, çorba, servis, yemek.
Yok şu kader.
Abla 12 tanesi 1000 lira Kütahya'nın.
Şu?
Aynı onlar servisi.
Tamam 1000 lira aldıysan al. Aldın mı sen yukarıdan? Al o zaman. Anne üçgen spatula da var da yere dökmese iyi değil aslında. Yere döküyor.
Ondan var.
Kelepçeli kalıplar falan var. Büyük siniler. Turistler geziyor. Çin mi Japon mu bilmiyorum.
İrem sen bir şey alıyor musun?
Yo almadım ben.
Hı.
Öyle şey çekiyorlar iyi. Video.
Hı hı.
Ondan sonra resim çekiyorlar. Annem de diyor ki İngilizce biliyorsan konuş diyor. Anneciğim hadi Çince konuşuyorsa kadın diyor.
Ne kadar abi şu?
Git diyorum, rezil olmayayım diyor. Evet şöyle dinleniyoruz arkadaşlar. Gerçekten tansiyonum falan düştü. Yolun kenarına oturduk. Mustafa da meyve suyu içiyor. Şöyle aldıklarımız ve burada iğnelerim. Hemen ev zaten yakın. Şöyle buz torbalarının içine koymuş eczaneci. Ondan sonra bunlar tek tek Yapılacak. Nasıl? Aa, çiçeklere bakın. Burada da çiçek varmış. Hemen eve gidip buzdolabına koymam lazım. Şundan aldıydım geçen hafta 15 litrelik. Bunu değiştirdim. Kenarı kırıkmış. 20 litrelik aldım. Öyle bakalım. Herkes alışverişini yapmış gidiyor. Bakın. Şey gibi olmuş. Motor ağaç bahçesi gibi olmuş. Bak hele.
Geçtim anne.
Aferin annem. Koy da evde çöpe atalım.
Bak bakayım içinde var mı içinde bakayım.
Önüne koy önüne. Geçtim diyor adam. O hep içmiş anne.
Gelin.
Vallahi hiç kalmamış. Aferin benim anneme. Evet, şöyle geldik pazardan. Pazara geldik diyecektim. Yoruldum ya. Ispanak aldım. Bizim Emir seviyor. Ondan sonra ne aldım burada? Rokayla semizotu. Ben çok seviyorum semizotunu. Şimdi yıkayacağım hatta. Ondan sonra simit. Şöyle mantar aldım. Niye böyle çok dersiniz arkadaşlar? Yenmiyor. Ne bileyim ben, biz mantarı pizza yapacağım. Pizzadan başka yenmiyor. Şöyle patlıcan aldım. Ondan sonra salatalık aldım. Diğer malzemeleri de kayınbabam getirecek. Yine getiremedim arkadaşlar. Hem bebek arabası hem şunlar. Şöyle dediğim gibi bugün pizza yapacağım. Mustafa Yiğit kaç gündür pizza istiyor çocuğum. Ne aldım şöyle arkadaşlar. Aa, bunlar baya baya takım olmuş. Çatal aldım. Hani yeni evde kullanmak için. Şimdilik bu evimde yetiyor ama geçenlerde bir davet ettim. İşte oruçta gördünüz. Bayağı eksiklik yaşadım. Dedim yeni evde kullanırım. Şöyle tatlı kaşığı, küçük çatal aldım. Ondan sonra kaşık aldım. Büyük çatal aldım. Şu lekeler çıkar dedi satıcı. Bunların altısı 50'şere aldım arkadaşlar. 50, 50, 50. Şöyle çay kaşığı aldım. Dediğim gibi zaten çeyizimdeki kaşıklarım çay kaşıklarımdı. Zamanla ya kayboldu ya ne bileyim ben bir şey oldu. Bir daha böyle tatlı kaşığı aldım. Yani eve harcamış oldum. Böyle büyükçe de bir kutu aldım bunlara şimdi yazmalarımı, çeyizimdeki yazmalarımı işte yaptığım iğne oyalarını falan koyacağım. Orada burada telef olmasın, bayağı bir büyük. Çay koydum, çay içeceğiz. Şimdilik alışverişimiz böyle. Biraz ucuzlamış eşyalar. Bir tık yani. Güzeldi pazar. Şimdi ben bunları bir kaldırayım, bir çay hazırlayalım. Evet, pazardan aldıklarımın bir kısmını yerleştirdim. Bakayım. Şimdi çocuklarım benden günlerdir istediği, benim de bir türlü yapamadığım o şeyi yapacağız. Pizza yapacağım. Şuraya şöyle göz kararı şekerle maya koydum. Tamamen göz kararı. Şurada da bir su bardağı sütümü ılıttım. Üzerine de yine çaydanlığımın altında şey vardı, ılık su vardı. Ondan ekledim. Şimdi şekerle mayayı bir aktif hale getirelim. Sonra da un ekleyeceğim. Bir de tuz. Benim pizza hamurum bu şekilde oluyor. Yumurta, zeytinyağı hiçbir şey eklemiyorum. Çok da güzel kabarıyor. Çok da güzel tatlı olur.
Güzel olur yani. En azından dedim hamurunu yoğurayım da şey olsun. Ben ortalığı toparlayana kadar mayası gelsin. Saat de 2 olmuş zaten. Pazara gittik mi vakit su gibi geçip gidiyor. İğnelerimi koydum dolaba. Bunlar burada daha duruyor. Diyorum ya, kayınbabamı aradım. Şu mantarlar yıkanacak. Kendime sucuklu falan yapmayacağım. Aman aman. Şöyle iğnelerimi koydum dolabın kapağına. İğneler burada duracak. Serin bir yerde muhafaza etmem gerekiyor. Şimdi şunları bir aktif hale getirelim. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum arkadaşlar. O sırada da bir buzdolabı düzenleyicimi yıkadım. Salatalıklar çürümüş olduğu yere. Niye çürüdü anlamadım. 4-5 tanesi. Bakın kabarmaya başlamış bile. Buna uygun da kapak yoktu. Şöyle temiz bir bim poşeti geçirdim. Ben Mustafa'yı uyutacağım. O sırada bunun da mayası gelsin. Mantarı da yıkadım. Ondan sonra güzel bir pizza yapalım. Evet, hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Saat 4'e 20 var. Emir anca işte gelince zaten acıkıyor. Yapayım kenarda dursun. Mustafa'yı uyuttum. Şöyle malzemelerimi doğradım. Kaşar peyniri, biber, mantar, sucuk. Mısırım yokmuş. Var sanıyordum ben buzlukta. Allah'tan 2 tane mısırım varmış. Onu hemen suya koydum. Düdüklüde haşlıyorum. Şuraya şöyle fırın tepsimi falan çıkardım. Ondan sonra orada zeytinim var. Bilmiyorum zeytin ekler miyim? Bakalım. Ben sebzeli yiyeceğim. Çocuklar da peynir, sucuk, mısır. Şöyle gördüğünüz gibi bakın hamurum çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi havasını falan alıp eşit bezelere bölüp ondan sonra pizzamı yapacağım. Minik minik yapacağım. Biraz sert yoğurmuşum sanki. Mısırım pişti mi hiç bilmiyorum. Sert veya mayası az, bilmiyorum, anlamadım. Neyse olsun bakalım. İnşallah görüyorsunuzdur. Şarjım yok, öyle kötü denk geldi ki. Şarjım dayanmıyor artık arkadaşlar.
Şöyle ben en alta peynir koyarım. Üstüne koyduğum zaman sonradan da unutuyorum arkadaşlar. Telaştan. Şey oluyor böyle kas katı kesiliyor. Hepsi çocukların olsun. Pişmiş arkadaşlar. Dediğim gibi Allah'tan dolapta 2 tane mısır varmış. Ay. Haşlayıverdim hemen. Şey mısırı, bahçe mısırı bu zaten. Şöyle bakın, size de fikir olsun. Böyle böyle şey yapacağız. Tanelerinden ayıracağız. Ben böyle yazın yenmeyen mısırları yapıyorum. Çatalları tek tek ayırıyorum. Bir tane kaba koyuyorum veya et poşetine. Pizzalarda kullanıyorum. Güzel oluyor yani. Çöpe atmıyorum. Hani bir tavuğumuz, cücüğümüz de yok. Annem olsa, kaynanam olsa şeye atar. Tavuğa cücüğe atar kalan mısırları. Ben de çöpe atmaya kıyamıyorum. Böyle değerlendiriyorum. Şöyle fırınımı açtım, ısınsın. Bakın gayet de biraz sertmiş mısırlar da iyi işime yaradı bakın. Şunları bir iki tanesine şey yapayım da şunu da sonra ayıtlayayım. Çocukların sevdiği bu arkadaşlar. Tamam, her şey iyi oldu da bu hamur niye böyle biraz sert oldu, benim aklımda şüphe kaldı. İnşallah pişmesi iyi olur. Şöyle ipleri çıkabiliyor. Sorun değil. Şöyle pizzacıklarımız hazır. Kuzularımın pizzası. Şimdi bunları fırına gönderelim. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Şu da benim pizza arkadaşlar. Sucuk falan eklemedim. Aman aman ben artık diyorum ya böyle sucuktur, dışarıdan tavuktur, çiğ köftedir. Soğumuş durumdayım. Siz beni anladınız. Benimki de böyle, bilmiyorum, zeytin eklesem mi domates. Fikrim daha değişebilir. Emir geldi arkadaşlar. Şöyle çocuklarınki de bakın kabarmış. Benim var ya mutfağın soğukluğuna denk gelmiş hamur. Bakın altı falan pişmiş. Kabardı da güzel. Şimdi üst dereceyi ayarladım. Şöyle üstüne verdim. Üstünü çeksin. Derecesini de düşürdüm birazcık fırının. Şiddetli yanmasın.
Evet, şöyle domates de ekledim arkadaşlar kendime. Bu benim. Bir tane bezem kaldı. Çocuklarınkinin pişmesini bekliyorum. Bakar mısınız? Yarım kilo mantar almıştım. Bu bile fazla. Neyse şey yapacağım artık. Yarın sote falan yaparım. Olmadı. Bir tane bezeye de bu fazla gelir. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar kabardı. Demek ki benim hamurum mayası gelmemiş. Evet, şöyle ikinci pizzamı da yaptım arkadaşlar. Yiyemezsem buzluğa atacağım. Bir tane yeter zaten bana. Şöyle gördüğünüz gibi malzemeler duruyor. Bunu buzluğa kaldıracağım. Bir poşet veya saklama kabının içine koyup bunları da bir poşet geçirip yarın et sote ya da mantar sote yaparım. Ondan sonra görüyorsunuz 5-6 tane mantardı. Olsun ya, yarın yenir. Şurada birkaç bulaşığım var. Oraları toparlayayım. Evet arkadaşlar, çocukların pizzası hazır. Fırında güzel pişti, bakar mısınız? Yüzümü kara çıkarmadı. Bu hamur sert, bu hamur sert diye üzülüyordum. Bakın şöyle yumuşacık olmuş. Gözenek gözenek. İkisi de uyuyor. Emir kreşten geldi. Koltuğa attı kendini. Sabah da erken uyanmıştı. Yorulmuş. Dilimledim şöyle. Üzerine örteceğim şöyle temiz bir bezle. Birazcık bir tık fazla kızarmış. Emir almaya çıkarken. Şu da benim pizza arkadaşlar. Nasıl görünüyor? Şöyle. Altı da gayet pişmiş. Çocuklarım uyanınca hep birlikte yeriz. Şöyle domatesimiz, dolma biberimiz, kabağımız da sonradan geldi arkadaşlar. Şöyle burada da gördüğünüz gibi avokadolarım var. Avokado. İçine elma attım da olgunlaşmasını bekliyorum. Kahvaltılarda falan iyi olur diye düşündüm sağlık açısından. Buraları böyle yerleştirdim. Bunlar eski domatesler. Şurada şeyler var işte. Neyler? Ispanakla semizotu işte, roka. Bunların ağzını kapattım böyle. Yedikçe yıkıyoruz. Bunları da böyle düzenlemeye çalıştım arkadaşlar. Umarım beni kınamazsınız. Salatalıkları böyle. Yani dolabımda yer kalmadı. Düzenleyicilerde de yer kalmadı. Bir de patlıcan aldım. Bunlar kayınbabamın getirdikleri işte. Göstermediklerimin arasından. Biber, salatalık, patlıcan, kabak, dolma biber vardı. Dediğim gibi dolabımda yer kalmadığı için onları da öyle sıkış tepiş yapmak zorunda kaldım. Bu avokadolar nasıl olgunlaşacak bilmiyorum. Pek de yumuşamamış. Epey de oldu alalı. Başka ne yapmam lazım? Sabah bir açıp baksam mı ama bayağı sert duruyor. Ramazan'da bir yediydik bir ara. Böyle yarısını yapayım diyorum. Yarısının yarısını yiyeyim kahvaltılarda. Yarım ağır gelebilir bana tek başına. Yarımın yarısını yemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu yarın paylaşacağım için size de bir danışmak istedim. Bize PTT'den şöyle bir ne döküman diyeyim. Böyle bir zarf içinde Kağıtlar geldi. Şurada da adresimiz yazıyor. Kapattım. Ne olur ne olmaz diye. YouTube üzerindendir. Yani %100 ihtimal. Çünkü %100 ihtimal. %100 Kartal ailesi yazıyor. Şeydir. Biraz arattım. İşte Ramazan'a falan gönderdim. Bu nedir, ne oluyor falan diye. O da bilemedi. İngilizce yazıyor bir de. İngilizce de bizim yani sıfır yerlerde. Çeviriciden arattım. Google çeviriciden. İçi hep İngilizce. Belki aranızdan gelenler olmuştur. Nedir, ne işe yarar, ne olur. Biraz bilgi verirseniz çok ama çok mutlu olurum. Belki aranızdan illaki beni YouTuber olup da takip edenler vardır. Beni bir aydınlatın. İnanın ne yapacağımı bilmiyorum. Çeviriciden çevirdim. İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimde şey yazıyor. Vergi beyannamesi. Hani biz vergimiz kesiliyor diye biliyoruz. Her ay otomatikman kesiliyor. Ama bu nereden çıktı inanın bilmiyorum. Şöyle içini de bir göstereyim. İçi de şu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi böyle kutucuklar falan var. Eşim diyor acaba oralar dolup gönderilecek mi diyor. Bakın gülaç mülaç diyor. Biz zaten YouTube'a girerken işte bu para çekme kısmına hep bilgilerimizi, ondan sonra IBAN'ımızı her şeye girmiştik. Adamlar bizi eliyle buldu yani. Bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım. Şurayı çevirdim YouTube çeviriciden. Şu kısmı çevirdim Google çeviriciden, hiçbir şey anlamadım. Hiç yani böyle açıklayıcı bir şey yok. Şunu şunu yapın da gönderin de demiyor. Sadece madde madde bir şeyler yazıyor. Ne olur beni bilgilendirin. Evet, şöyle arkadaşlar koskocaman bir kutu aldım sırf yazmalarım için. Şöyle sizlere de göstereyim. 20 litrelik. İşte annemin verdiği yazmalar, düğünde hediye gelenler, benim yaptıklarım. Bir kutunun içine koymuştum arkadaşlar. O kutuda artık yani taşıyordu, almıyordu. Böyle bir şey lazımdı bana. Şöyle şu en alttakiler tığ oyası. İşte dediğim gibi annemin verdiği çeyizlerden. Şunlar benim yaptıklarım birkaçı hediye gelmişti. Bakın daha da yer kaldı. İyi oldu yani. Son halini de size göstermek istedim. Şu da şey galiba nereden çıktı bilmiyorum. Güzel oldu, benim içime sindi. Videomu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi o form nedir, ne işe yarar? Beni bir bilgilendirirseniz çok mutlu olurum. Hani şu gelmesin aklınıza, vergi kaçırma gibi bir falan durumumuz kesinlikle yok. Zaten öyle olsa bile ben sizle o dokümanları falan paylaşmam hiçbir şekilde. Gizli saklı yapacağımız işi yaparız. Hani biz dediğim gibi her ay vergimiz kesiliyor ama bu ne diye geldi bilmiyorum. Eşimle de son bir akşam konuştuk işte. Acaba ödüyor musunuz, ödemiyor musunuz veya kontrol amaçlı mı gönderdiler diye fikir yürüttük. İkimiz de anlamadık. Yani şurada zaten Eşimin de gelmesine sayılı günler kaldı. 19-20 günü kaldı. Hiç olmazsa dedik hani Aksaray'da vergi dairesi var. Oraya gideriz hani yani. Tabii ki de sonradan başımıza işler çıkmasın. Dediğim gibi 2-3 hafta sonra eşim geliyor zaten. Olmadı Aksaray'dan bir vergi dairesine gideriz. İngilizce anlayan birine yaptırırız, doldururuz, göndeririz. Öyle yani kafamı kurcaladı bugünkü gelen kağıt zarf. Her neyse arkadaşlar videomu kapatıyorum. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.